Aktaracağız. Biz yeniden futbol gündemine geçiş yapalım ve bu gecenin maçıyla ilgili konuşalım. Fenerbahçe Dinamo Zagreb deplasmanında olacak temsilcimiz ve yanımızda da bu noktada sevgili Vahittin Çiçek olacak. Vahittin, hoş geldin.
Hoş bulduk Mustafa. İyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Önce şöyle bir detaylar gelecek. Bu maçta nasıl bir karşılaşma bizleri bekliyor? Temsilcimiz neler yapmalı? Üzerine konuşalım. Galatasaray'la ilgili yaptığımız bölümde bizim söylediğimiz bazı şeyler çıkmıştı. Bu anlamda seni de kutlayalım.
Evet.
Okan Hoca o noktada galiba bizi bundan sonraki dönemlerde dinlerse çok da memnun oluruz ama bugün temsilcimiz için de çok daha önemli karşılaşma bizleri bekliyor. Dinamo Zagreb iç sahada güçlü bir takım. Önce senden bu anlamda bilgileri alalım. Çünkü Hırvatistan'ın önemli takımlarından bir tanesi, güçlü ekiplerinden bir tanesi ve galiba şunu söylemekte fayda var. Avrupa'daki birçok futbolcunun yetiştiği kulüp.
Tabii. Yani bu noktada bir futbol akademisi, bir futbol üreten fabrika gibi düşünebiliriz Dinamo Zagreb bu noktada. Hani iç sahada güçlü bir takım yazmamız, hani herkes genel olarak iyi futbol oynayan, iyi futbol oynamaya gayret gösteren takımların çoğu iç sahada daha güçlü gözükebilir ama bu sezon ve geçen sezon özeline baktığımızda Dinamo Zagreb iç sahada farklı sonuçlar alıp, galibiyetler alıp ama deplasmanda çok fazla sorun yaşayan, oyun olarak ve oyuncu olarak sorunları yaşadığı için böyle bir madde yazdık buraya. Bu önemli bir nokta. Fenerbahçe adına geldiğimizde bugün hem Fenerbahçe adına hem Dinamo Zagreb adına önemli bir karşılaşma olacak. Bunun ana sebebi Fenerbahçe'nin tabii ki Tedesco ile bir yeni maceraya atılması. Az önce de bir haber paylaştık seyircilerimizle. Hani oradaki önemli nokta şu. İç sahada güçlü olan bir takıma karşı siz iyi bir galibiyet aldığınız takdirde puan ve puanlarınızdan çok camiada güven ve başkanın, yeni başkan Saadettin Saran'ın durumunu değiştirecek. Yani bu noktada iç sahada güçlü bir takım dememizin ana sebeplerinden biri de şu. Geçen sene ikinci oldu bu takım ve bu sezon 8 maçta 6 galibiyet, 1 beraberlik ve 1 mağlubiyet aldılar. Bunların çoğunla iç sahada. Hani sorun yaşamadan oyununu dikte ederek rakibine, çünkü çok güçlü bir takım Hırvatistan'da. Hani hem Modric'i buradan, diğer Hırvat oyuncuların çoğunun ana akademisi burası olduğu için oyun ve oyuncu yetiştirdiği takdirde Dinamo Zagreb her zaman güçlü bir takım.
O futbolcu fabrikası dediğimiz kulüplerden bir tanesi.
Kesinlikle.
İkinci madde de önemli. Akan ve açık oyundan gol bulabiliyorlar ki bunu zaten birçok videoda da şahit olduk. Bu yüzden de Tedesco'nun sınavı çok büyük bugün. Fenerbahçe'nin de henüz sezona iyi bir giriş yapamaması, o dinamikleri daha sahaya yansıtamıyor olması da galiba bu maddeyle ilgili bizi sıkıntıya sokabilir.
Tabii yani orta sahada güçlü bir takım. Hani defansif olarak sorun yaşıyorlar. Bir sonraki maddelerde onu da konuşacağız ama orta sahada güçlü bir takım olmasının yanı sıra direkt hızlı hücuma, direkt kaleye inebilen, birçok noktada golü yoklayabilen, koklayabilen bir takım. Ana sebeplerinden biri de bu. Hani burada kimi bizim artık önlem olarak kendi Kendi alanımıza önlem almamız gerekiyor. Şimdi Archie Brown ve Semo da oynayacak gibi gözüküyor kanatlarda. Bu iki oyuncu ne kadar hücumcu gibi olsa da orayı artık Fred'le ya da İsmail'le ya da başka bir oyuncuyla kapattığımız noktada pozisyon yaşamamız çok az.
Son 2 dakikam. Bizim ne yapmamız gerektiğiyle ilgili de konuşalım ve tamamlayalım. 3. ve 5. madde bu yüzden çok çok kıymetli. Stoper ve bek aralarında sıkıntılar yaşıyorlar. Bizim bu noktaları kullanmamız gerekiyor anladığım kadarıyla.
Evet.
Ve Fenerbahçe'nin bugün daha direkt bir oyun oynaması bekleniyor. Yani daha savunmadan çıkış değil de belki uzun toplarla hücum oyuncularını buluşturmamız gerekiyor topla. Bu anlamda da bizleri bilgilendir ve yavaş yavaş tamamlayalım.
Şunu söylemek gerekiyor. Fenerbahçe direkt oyundaki asıl amaç şu. Belki benim kafamda çizdiğim plan. Fenerbahçe uzun oynayacak, En-Nesyri indirecek, Asensio, Kerem Aktürkoğlu kesin solda. Sağda İrfan Can Kahveci diyelim. Bu oyuncuların hepsi şutör oyuncu. Hepsi aralara deplase olabilen, aralara stoperle bek arasında çok fazla koşabilen oyuncular. Buraların nitelendirdiği ve nicelendirdiği takdirde Fenerbahçe'nin çok net bir üstünlük sağlayabileceğini düşünebiliyorum. 70 milyonluk kadro değeri var. Fenerbahçe 280-290 milyon euroluk bir kadro değeri var. Bu noktada Asensio, Kerem Aktürkoğlu ve İrfan Can Kahveci eğer ki sahada oynarsa şutör ve hızlı oyunlarla birlikte bence direkt Dinamo Zagreb kalesine inebilecek potansiyelde.
Sevgili Vahittin Çiçek, teşekkür ederiz aktardığın tüm bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Temsilcimize başarılar diliyoruz efendim. 19. saat devam.